Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Bugün İzmir köfte yapıyoruz. Malzemelerimiz dört yüz gram kıyma, maydanoz, yeşil biber, bir adet kuru soğan, iki adet domates, üç adet patates, bir yemek kaşığı domates salçası, galeta unu, bir adet yumurta, bir diş sarımsak, karabiber, tuz, pul biber ve kekik. Kıymamızı kabımıza alıyoruz. Rendelediğimiz soğanımızı ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Galeta ununu ekliyoruz. Yumurtayı ekliyoruz. Kekiği ekliyoruz. Pul biber ekliyoruz. Tuz ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Doğradığımız maydanozumuzu ekliyoruz ve yoğuruyoruz. Bir parça alıp elimizle şekillendiriyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı alıyoruz. Elma dilimi şeklinde doğradığımız patateslerimizi kızartıyoruz. Hafifçe kızarttığımız patateslerimizin fazla yağını çekmesi için kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Aynı yağda köftelerimizi kızartıyoruz. Aynı şekilde hafifçe kızarttığımız köftelerimizi alıyoruz. Sos tavamıza sıvı yağımızı alıyoruz. Salçamızı ekleyip hafifçe kızartıyoruz. Rendelediğimiz domatesimizi ekliyoruz. Bir su bardağı su ekliyoruz. Tepsimize kızarttığımız patatesimizi, biberimizi, köftemizi ve domatesimizi diziyoruz.
Dizme işlemimiz bitti. Sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. yüz seksen derecede pişmeye bırakıyoruz. Köftelerimiz pişti. İzmir köftemiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.